Nisan ve Mayıs ayları Azerbaycan tarihinde çok önemli tarihlerdir. Çünkü birinde sevinç vardır, birinde üzüntü vardır. Birçok şair ve yazar Nisan ve Mayıs aylarına kitaplarında yer vermiştir. Hepimizin bildiği gibi yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekizde, iki yıl sonra Nisan bin dokuz yüz yirmide Sovyet orduları Azerbaycan'ı işgal ettiler. Ve ondan sonra yetmiş yıllık bir işgal dönemi başladı. yirminci yüzyılda iki defa bağımsızlık ilan eden tek ülke Azerbaycan'dır. bin dokuz yüz on sekiz yılında ilan edilen bağımsız Azerbaycan Cumhuriyeti işgal edilmesine rağmen yetmiş yıllık işgalden sonra bin dokuz yüz doksan bir yılında yeniden bağımsızlık ilan etti. Mehmet Emin Resulzade bunu ta bin dokuz yüz on sekizlerde demişti. Bir defa yükselen bayrak bir daha inmez diye. Gerçekten de yetmiş yıllık Sovyet baskısına rağmen bir defa yükselen bayrak bir daha inmedi. Bugün çok şükür Azerbaycan ayakları üstünde durabilen o bölgenin güçlü ülkelerinden birisidir. Azerbaycan'ın ve Azerbaycan'daki Türk kardeşlerimin Cumhuriyet Günü'nü kutluyorum. Mutlu ve güçlü olun. Güçlü olun çünkü işgal edilen topraklarımız ancak Azerbaycan'ın güçlü olmasıyla geri alınabilir. Ve bunun bir gün olacağından hiç şüphem yok. İstanbul'dan Azerbaycan'daki tüm kardeşlerime selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Cumhuriyet Gününüz kutlu olsun.
Nizamiler evladı, Nesimiler nəsliyəm. Yurdum odlar yurdudur, mən günəş nəfəsliyəm. Yurdum odlar yurdudur, mən günəş nəfəsliyəm. Təbiətim belədir, toy bayram həvəsliyəm. Təbiətim belədir, toy bayram həvəsliyəm. Ürəyi dost soraqlı, süfrəsi qonaqlı ya. Azərbaycan oğluyam, Azərbaycan oğluyam.